Merhaba, kazanım 4 testini birlikte çözelim. Evet, birinci sorumuz sayılarını küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Tamam. Şimdi bak, sıralama işin içine girdiğinden dolayı hani böyle küsuratlı sayılarda böyle iki basamak yazmakta fayda var. Bak nasıl? Adana. Eksi kök 2 ya. Aslında bu eksi köküne yaklaşık değeri kaç? 1.4 diye biliyorum yani. 1.41. Tamam mı? 1.41. Bursa'ya bakalım. Eksi 3 bölü 2. Tam eksi de 3'ü 2'ye böl 1.5. Peki ben bu 1.5'u şöyle yazsam olur mu? 1,50 diye yazsam olur mu? Olur değil mi? Oradaki bir sıfırın önemi yok. Peki C. Bu ne? Devilli sayılar. Şimdi eksi var, 1 var, 4 var, üzerinde şapka var. Bu şapka ne demek? Devam ediyor demek. Böyle 4, 4, 4, 4, 4 gider demek. Tamam. Denizli'ye bakalım. Denizli'de eksi 1 tam 2 bölü 5. Şimdi eksi 1 var. Tamam. Eksi 1. Peki bu 2,5 özür dilerim 2 bölü 5 ne olacak? Eksi 1 tam 2 bölü 5. Bunu bakın şöyle yapalım isterseniz. Şöyle eksi 1 tam artı demek değil mi? 2 bölü 5. Bakın buradaki eksi aslında ne biliyor musun? Şu işlemin eksisi. Peki 1 artı 2'yi 5'e bölersen 0.4 bulursun. Anlaştık? Aslında cevap ne? Eksi 1.4. Ama ben eksi 1.40 yazayım. Tamam mı? Bir basamak daha ekleyelim. Peki Edirne'ye bakalım. Edirne'yi de şuraya inceleyelim. 2 eksi 2. Şimdi kök 3 ne demek biliyor musun? 1,73 demek yaklaşık değeri. İki basamak hesaplamak istediğimden dolayı böyle yazdım. Peki 2 eksi 2 ile 1.73'ü çarparsan 2 kere 3 6, 2 kere 7 14, elde var 1, 2 kere 1 2, 1 daha 3,46. 2'den çıkardığım zaman cevap ne? Eksi 1,46 olacak. Yani bunu da şöyle yazalım. Şimdi sıralama nasıl olacak? Kırmızıya geçelim şöyle. Bakın negatif olduğu için büyük olan, yani sayı büyük olan daha küçük olacak. Şimdi hangisi daha büyük? Bursa daha büyük değil mi? O zaman bu daha küçük. Sonra kim var? Edirne var. Tamam, bu daha küçük. Sonra kim var? Ceyhan var. Sonra kim var? Adana var. Sonra kim var? Denizli var. Gördüğünüz gibi negatif sayılarda sayı büyük olunca ne oluyor? Daha küçük olmuş oluyor. Küçük olunca da daha büyük olmuş oluyor. Cevabımız bu şekilde olacak. İkinci soru. Bunu da sayı doğrusu üzerinde gösterelim. Tamam. Hadi kocaman bir sayı doğrusu çizelim şöyle.
Çok da düz oldu mu? Orada niye kaydırdık ya? Neyse. Şurası çok yamuk oldu. Burası 0 olsun. Tamam. Burası 1 olsun. Tamam. Burası 2 olsun. Burası işte 3 olsun şöyle. Tamam. Burası eksi 1 olsun. Burası eksi 2 olsun. Burası işte eksi 3 olsun. Böyle gidiyor yani. Tamam. Hadi bakalım. Bunları bulalım. Şimdi öncelikle zaten eksi 5, eksi 5. Şimdi şunu bulalım mı? Bakın bunu nasıl bulalım? Şöyle karşılıklarını yazalım. Eksi 3 bölü 2 ne demek? Eksi 1,5 demek. Tamam. 0 zaten 0. 1 tam 1 bölü 2. Nasıl yapıyorduk? 2 ile 1'i çarp. Bakın şurayı çarp. 2, 1 daha 3 bölü 2. Değil mi? Yani 1 tam 1 bölü 2 ne demek? 3 bölü 2 demek. 3 bölü 2 de 1,5 demek. Tamam. Kök 2'nin değeri neydi? 1.4. Kök 3'ün değeri neydi? 1.7. 5 bölü 2'nin değeri de nedir? 2,5. Tamam, 5 bölü 2 nedir? 2,5. Şimdi hadi bunları görelim, sıralayalım. Şu rengimizi değiştirelim. Tamam. Önce negatiflerle başlayalım. İlki neydi? Eksi 5. Şimdi eksi 5 nerede bir yerde? Yani şöyle bu okun böyle gittiğini düşünün. Hatta şu eksi 3'ü kaldırayım da. Dur. Şöyle eksi 3'ü kaldırayım. Şöyle yapalım. Hani buralarda bir yerde diyelim. Tamam mı? Eksi 5. Çünkü öyle hani yazamadım oraya kadar. Eksi 5 burada diyelim. Aralıklarında tabii ona uygun şekilde çizildiğini, bölündüğünü varsayalım. Sonra kim var? Eksi 1,5 var. Eksi 1,5 aha tam burada. Eksi 1,5 burası. Şöyle okla da gösterelim. Burası ne? Eksi 1,5 dedik ama eksi 3 bölü 2. Tamam. Sonra eksi 2 bölü 5. Eksi 2 bölü 5 ne demek? Onu hesaplamadık. Eksi 2 bölü 5. Eksi 2'yi 5'e bölersen 0.4 bulursun. O da şurada bir yerde. Hocam orada olduğunu nereden biliyorsun? Atıyorum, sıkıyorum. Orada yaklaşık olarak oradadır diyorum. Eksi 2 bölü 5. Bunu buraya yazalım. Tamam. Şimdi 0 var. 0 zaten burada gördüğünüz gibi. Sonra şimdi 1 tam 1 bölü 2 var. 1,5. Sonra bu var. Sonra bu var. Sonra da bu var. Hangisi bunlardan en küçük? 1.4 değil mi? Evet, 1.4 daha küçük. O da burada bir yerde, yani kök 2. Tamam. Sonra 1.7 pardon 1.5 var. O da tam bu ortada şöyle. Yani 1 tam 1 bölü 2. Burayı da hallettik. Sonra 1.7 var. O da tam burada. Hocam vallahi iyi sıkıyor ha. Atıyorum orada bir yerde işte ya. Değil mi? Orada bir yerde. Kök 3 var. Tamam. 2.5 da aha tam ortada 2.5. Bu da ne? 5 bölü 2.
Gördünüz mü? Sayı doğrusu üzerinde de gösterim bu. Ha, burada kritik nokta şu. Hani kök 3, kök 2 bunların böyle yaklaşık değerlerini hani zaten biliyorsunuz. Gelip böyle hani yerleştireceğiz sayı doğrusunda. Mesela eksi 3 bölü 2 direkt nasıl yazdım? Bakın hani yaklaşık değeri eksi hani 3 bölü 2 ne? Eksi 1,5. Tamam mı? Ya da işte 1 tam 1 bölü 2. 1 tam 1 bölü 2 hesapladık. 1,5 dedik. Tamam mı? Ondan sonra orada rahat bir şekilde gösterdik. 2019 TYT sınav sorusu. Sayı doğrusu üzerinde pozitif bir A sayısı şekildeki gibi gösterilmiş. Tam burada bir A sayısı var. Peki. Sonra bu sayı doğrusu üzerinde sıfıra olan uzaklığı A sayısının sıfıra olan uzaklığının yarısına eşit olan sayılar işaretleniyor. Vay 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 vay. Sıfıra olan uzaklığı A sayısının sıfıra olan uzaklığını. Şimdi A sayısının sıfıra olan uzaklığı kaç? A değil mi? Bak şimdi. Bir tane sayı doğrum var benim. Şurası sıfır olsun. Bura olmasın. Tam şurası olsun da işlemde yapabilelim. Şurası olsun. Şimdi diyor ki sıfır olan uzaklığı A sayısının sıfır olan uzaklığını yani A'nın yarısına eşit olan sayılar işaretleniyor. Yani bakın tam şurası işaretleniyor. A'nın yarısını A bölü 2 ya. Burası işaretleniyor. Bir de şurası işaretleniyor. Bakın eksi A bölü 2. Sonuçta eksi A bölü 2'nin de sıfır olan uzaklığı nedir? A bölü 2'dir. Tamam. Bizim A sayımız da neredeydi? Şurada bir yerdeydi. Bu da A sayısı olsun. Tamam. İşaretlenen sayılardan birinin ya bunun ya da bunun A sayısına uzaklığı. Bakın işaretlenen sayıların A sayısına olan uzaklığı nasıl biliyor musunuz? Şöyle rengimize gösterelim. Bakın ya şurası ya da şurası ya da şurası. Şimdi A bölü 2'nin A'ya olan uzaklığı nedir? Uzaklıktan bahsettiğimiz için negatif olamaz. Ya A bölü 2'dir ya da eksi A bölü 2'nin A'ya olan uzaklığı. Şimdi bir kere eksi A bölü 2'nin A 0 olan uzaklığı, uzaklık dedik A bölü 2. Sıfırın da A'ya olan uzaklığı A, yani A bölü 2 artı A. Tamam mı? Bunlar. Nerede kalmıştık? Ha, sayılar işaret. Tamam. İşaretlenen sayılardan birinin A sayısına uzaklığı 6 birim olduğuna göre. Ha, ya bu 6'ymış ya da bu 6'ymış. Anlaştık mı? 6 olduğuna göre diyor A sayısının alabileceği değerler toplamı. Şimdi bunun alabileceği değerler toplamına bakacağız. Bu basit bir ifade. İçler dışlar yaparsanız cevabı 12 olarak bulursunuz. A sayısından 1 12. Şimdi de alttakine bakalım. Bakın payda eşit diyelim. Burada şöyle göstereyim. Burada bir 1 var değil mi? 2 ile çarpalım. Ne oldu? A bölü 2 artı 2A bölü 2 yani 3A bölü 2 eşittir 6. İçler dışlar yaparsanız 3A eşittir 12'den şöyle yapalım, bu tarafa yazalım. A eşittir 4.
Yani benim A'nın alabileceği değerler ya 12 ya da 4. Şimdi ne istiyor benden? Bunların toplamını istiyor. Cevap 16 olmuş olur. Gördüğünüz gibi 2019 TYT sınav sorusu bu şekilde karşımıza gelmiş. Zor mu? Bence değil. Ama işte oradaki söylediği şeylerin karşılıklarını bulabilmek, onu düşünebilmek birazcık zorlayabilir. İşte A sayısının sıfıra olan uzaklığının yarısına eşit olan sayılar işaretleniyor. Burayı birazcık düşünmek sorunun kilit noktalarından biri. Dördüncü soru. Gerçek sayılar kümesinde eksi 3 bölü 2 sayısının sırasıyla toplama ve çarpma işlemlerine göre tersi. Toplama işlemine göre tersi işaret değiştirmesiydi değil mi? Yani 3 bölü 2 olacak. Bu toplamaya göre. Burası toplamaya göre. Peki çarpmaya göre tersi neydi? 1 bölülüsüydü değil mi? Yani 1 bölülüsü ters çevir çarp. Yani değiştiriyorsun. Eksi 2 bölü 3. Bakın eksi 3 bölü 2 de eksi 2 bölü 3 oldu. Bu da çarpmaya göre diyeceğiz.